Gideyim mi?
Evet.
Bak uyumayacağım, giderim evden. Küsmek yok sürekli bana.
Onur baba gitti ama niye öyle yaptın?
Dedim baba.
Sen nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Devran nereye gidiyorsunuz? Baban gitti.
Gitmedim. İşte buradayım. Şaka yaptım, kandırdım seni. Gittin mi sandın beni? Bir daha babaya öyle deme, tamam mı? Kapıyı kapat hadi gel.
Ben gidiyorum.
Sen mi gidiyorsun?
Evet.
Tamam git hadi o zaman, güle güle.
Ben de
Onur gitti, gördün mü? Devran. Onur gitti. Kapıyı açsana sen.
Gerçek mi?
O bana şaka yaptı, ben ona şaka yaptım. Birbirimize şaka yaptık. Şaka yaptık, korktu. <laughs> Korktu. Herkes gidiyor ha bugün evde. Ha o da gitti. Bak o da çalıyor bak. Şaka üstüne şaka. Baba, Onur, Devran birbirine herkes şakaladı. Dur dur. Bak bir daha gitti. Bak kızacaklar apartmanda bize. Hadi gel. Gel hadi, tamam gitti. Sus sus sus. <laughs> Tamam tamam. Şakaydı, oyundu. Oyundu. <laughs> Ne oldu, bana mı sarıldı? Tamam. Aa düşeceğim.